Şakir Mikrop Avcıları. Maceraya hazır mısınız? Çünkü Akbaba Kürşat ve Goril Ercan yine bir işler peşinde. Eğer koltuklarınıza oturup kemerlerinizi bağladıysanız hemen başlayalım. Akbaba Kürşat ve Goril Ercan gece gece minibüslerine atlamışlar, ormana doğru gidiyorlardı. Tarihi eserlerin çıktığı kazı arazisinin girişine geldiklerinde bekçi onları durdurdu. "Ne işiniz var burada?" diye çıkıştı bekçi. Akbaba Kürşat mangal yapmaya geldiklerini söyledi. Gece gece ne mangalıysa. Zaten bekçi de pek inanmamıştı. Öyleyse maşaları ve etleri görebilir miyim? Akbaba Kürşat kötücül planı bozulmasın diye her türlü hazırlığı yapmıştı. "Buyurun bekçi bey, bütün belgelerimiz tam," diyerek mangal ehliyetini ve çırasını gösterdi. Her şey tamamdı. Bekçinin içi şüphe dolu da olsa da iyi mangallar demekten başka çaresi kalmamıştı. Akbaba Kürşat gaza bastı. Tam kurtulduklarını düşündüğünde bekçinin sesini tekrar duydular ve durmak zorunda kaldılar. Akbaba Kürşat'ın sabrı dolmak üzereydi. Bekçi merak ettim de mangala önce hangisi konur, gazete kağıdı mı kömür mü diyerek sordu. Eğer bu soruyu da bilebilselerse yollarına devam edebileceklerdi. Yılların mangalcıları bu soruyu bilemeyip de ne yapacak, değil mi? Akbaba Kürşat cevabı ağızdan geveledi. Zaman kazanmaya çalışıyordu. Goril Ercan da lafa girecek gibi değildi. Bekçinin ise onların gerçek birer mangalcı olmadıklarını anlamak üzereydi. Akbaba Kürşat yakalandıklarını anlayınca daha farklı bir yöntem kullanmak gerektiğini fark etti. "Ercan, çevir köfteyi," diye emir verdi. Goril Ercan minibüsten hızla çıkıp elindeki maşa ve bekçiyi yakaladı. Sonra da aynı mangala cızbız köfte serer gibi bekçiyi yere serdi.
Artık kaybedecek vakitleri kalmamıştı. Akbaba Kürşat gaza bastı ve önlerine bariyeri kırarak kazı alanına giriş yaptılar. Minibüslerini girilmez ve yasak tabelalarının önüne park ettiler. Kasklarını takıp ellerine kazmaları alarak karanlıkta yürümeye başladılar. Goril Ercan biraz da ürkmüş bir şekilde "Abi burada değerli bir şeyler bulabileceğimize inanıyor musun?" diye sordu. Akbaba Kürşat'ın ise kendine güveni tamdı. Kazı alanında çalışan işçi arkadaşlarından sağlam bir bilgi almıştı. Dediğine göre eski uygarlıkların kazılarından mutlaka kayda değer şeyler çıkıyormuş. Altın gizemli kolyeler, belki tarih öncesinden kalma mücevherler. Goril Ercan hazinenin hayaline kendini o kadar kaptırmıştı ki yürüdüğü yola bakmıyordu. Ayağı bir şeye takıldı ve yere düştü. Sonrasında heyecanla ayağa kalktı. "Abi ben bir hazine buldum bile. Eski bir uygarlıktan kalma köstebek kafası." Goril Ercan belki biraz saftı. Çünkü yerden uyuyan köstebek Akbaba Kürşat'a o sağlam bilgiyi veren arkadaşının ta kendisiydi. Uyku sersemliğiyle topraktan çıkıp evinin yolunu tuttu. Akbaba Kürşat ve Goril Ercan ise kazı alanının içine doğru yöneldiler. Goril Ercan bir mumyanın kıyafetini tuvalet kağıdı sandı ve kayda değer gibi bir şey bulmayacaklarını düşündü. Belki kağıt havlu olsa iş görürdü ama Ama Akbaba Kürşat daha değerli şeyler bulacaklarına emindi. Derken goril Ercan dengesini kaybetti ve bir çukura düştü. "Sandık!" diye bağırmaya başladı. Akbaba Kürşat ise "Doğru seni adam, sandık buraya getirdik" diye çıkıştı. Ancak Goril Ercan eski bir lahit bulmuştu. Sandık diye ona diyordu. Akbaba Kürşat heyecanla çukura atladı. Nasıl olsa Goril Ercan'ın onu tutacağını düşündü. Tuttu tutmasına da Akbaba Kürşat yere yapıştıktan sonra tuttu. Tabi lahitin heyecanıyla Akbaba Kürşat hemen ayağa kalktı. Üzerinde yazı vardı. Niyamça Nikas ile Kilet Koç. Bu bir uyarı mıydı? Belki de bir şifre. Çok tehlikeli. Sakın açmayın. Bu bir uyarı mıydı? Belki de bir şifre. Eski bir uygarlıkların Türkçe bilme ama tersten yazma ihtimali. Ama neyse. Lahitin kapağını korkusuzca açan Akbaba Kürşat, Goril Ercan içinden çıkana şok olmuştu. Buci buci. Küçük sevimli yeşil bir mikrop. Mikrobun sevimlisi mi olur demeyin. Öyle tatlı buci diyordu ki onlardan kaçmadılar ve hayatlarının hatasını yaptılar. Mikroba yakalanan Goril Ercan ve Akbaba Kürşat için hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı.